Class'lar konusuna geçmeden önce class benzeri kullanımla ilgili bir örnek yapacağız arkadaşlar. Class benzeri kullanım demek class'ların çalışma mantığına benzeyen bir kullanım olmakla birlikte class'ların tam olarak aynısı olmamış oluyor. Arkadaşlar, burada gördüğünüz gibi bir komutlar nokta dart isimli bir dosyamız var. Bu dosyanın içerisinde bir takım değişkenler oluşturulmuş, bir takım fonksiyonlar oluşturulmuş gördüğünüz gibi. Burada üç değişken var ve iki tane de e, fonksiyon oluşturulmuş. E, dikkat ederseniz herhangi bir main fonksiyonu yok. Yani bunlar kabaca bu dosyanın içerisine e, dizilmiş durumda. Ve burada da class benzeri nokta dart isimli bir dosyamız var. Burada main e, fonksiyonumuz var. Yani biz bu dosyayı çalıştıracağız. Üst kısımda da import e, komutu kullanılmış ve komutlar nokta dart e, dosyası, yani şuradaki dosya e, bu dosya içerisine e, import edilmiş. Yani denmiş ki e, bu komutları siz isterseniz bu dosya içerisinde kullanabilirsiniz. Ve arkadaşlar burada e, is operatörlerini anlatırken, e, is ve is ünlem operatörünü anlatırken as operatörünü daha sonra anlatacağımızı e, söylemiştik. Burada da as operatörü ile e, burada komutlar nokta dart dosyasının içeriği class isimli bir e, ifade ile ifade edilmiş. Yani deniyor ki komutlar nokta dart içerisindeki bütün e, komutları biz class ön ekiyle e, kullanabiliriz demek oluyor bu. Şimdi bununla ilgili bir e, örnek yapalım. Şimdi bakın, ben buraya class nokta yazdığımda gördüğünüz gibi o dosya içerisinde bulunan fonksiyonlar hemen birer metoda dönüştü ve gördüğünüz gibi o değişkenler de hemen burada bir parametre olarak gözükmüş oldu. Ben mesela sayım değişkeninin dokuz olduğunu bu dosyadan görebiliyorum. Gelip burada class nokta sayım yazarsam o değişkenin değerini ben buraya yazdırabiliyorum arkadaşlar. Gördüğünüz gibi dokuzu ekrana yazdırdı. Çünkü burada o dosyanın içeriğini import etmiştik ve demiştik ki tüm içeriği bir class ön ekiyle kullanmak istiyoruz demiştik. Bunu diyebilmek için de as e, operatörünü kullandık. Ve arkadaşlar dikkat ettiyseniz burada e, özel değişkenini bize e, göstermiyor. Yani burada class nokta yazdığımızda sayımla sonuç değişkenlerini görebiliyoruz. Ve hatta sayım değişkenini burada ekrana yazdırabildik. Ama özel değişkeni burada gördüğünüz gibi biz alamıyoruz. Çünkü özel değişkeni özel bir karakterle başlamış arkadaşlar. Alt çizgi karakteriyle bir değişken oluşturulduğunda o değişken sadece o dosyada kullanılmak üzere e, oluşturulmuş oluyor. Yani özel değişkeni biz sadece komutlar nokta dart dosyasında kullanabiliriz arkadaşlar. Yani buraya komutlar nokta dart içeriğini taşısak bile o özel bir değişken olduğu için, o dosyaya özel olduğu için orada kullanılamıyor arkadaşlar. Fakat özel değişkeni bu dosya içerisindeki bir fonksiyonda kullanılmış. Gördüğünüz gibi burada özel artı bir denmiş ve bir sonuç değişkeni oluşturulup hesapla fonksiyonu o sonuç değişkeni return etmiş. Buradaki bu özel değişkenin kullanılıp kullanılmadığına bir bakalım. Onu bir sağlamasını yapalım. Mesela class nokta hesapla yazıp bunu çalıştıralım. Tabi bunun sonucunu print olarak yazmamız gerekiyor. Çünkü return edildiği için Gördüğünüz gibi sekiz olarak ekrana yazdırdı. Neden sekiz olarak yazdırdı? Çünkü özel değişkenin değeri yedi idi. Özel artı bir sonuç değişkeni sekiz olarak atamış oldu ve sekiz değerini hesapla fonksiyonu bize vermiş oldu. Yani biz buradaki bu değişkeni bu dosya içerisinde kullanabildiğimizi ve bu dosya içerisinde kullanamadığımızı görmüş olduk. Şimdi komutlar Dart dosyası içerisindeki diğer fonksiyonun da çalışıp çalışmadığını deneyelim. Bu arada biz bunu class ismiyle ifade ettiğimiz için artık bunlar birer metot haline gelmiş oluyor. Yani metot olarak isimlendirebiliyoruz. Örneğin buraya merhaba yazdığımızda ekrana yaz fonksiyonu komutlar Dart dosyası içerisinden bu şekilde çekildiği için biz buraya bir argüment de girip bunu bu şekilde kullanabiliyoruz arkadaşlar. Ben şimdi F beşe bastığımda gördüğünüz gibi ekrana merhaba yazısını yazdırmış olduk. Biz bu şekilde farklı dosyalar içerisindeki komutları da kullanabiliyoruz. Bu kullanım class'lara çok benziyor arkadaşlar. Burada komutlar nokta dart dosyasından çektiğimiz bu içeriği tamamen kopyalayıp eğer şu şekilde bir class yapısı içerisine yazarsak ve buna bir isim verirsek, diyelim ki name diye bir isim verirsek, şu parantezler içerisindeki bölgeye yazdığımızda, şurada seçili olan bütün komutları buraya yazdığımızda biz aslında bir class oluşturmuş oluyoruz ve aynı işlemleri bu şekilde yapabiliyoruz. Fakat şu an bu şekildeki bir kullanım bize daha farklı imkanlar sunmuyor. Bir class oluşturduğumuzda biz o class'ı defalarca kopyalayıp onun kopyalarını üretebiliyoruz ve daha farklı e, özellikleri de yine olmuş oluyor. Onunla ilgili de diğer derslerimizde daha ayrıntılı bilgiler vereceğiz.